Ve vahşi bir virüs insana atladı ama bunun soğuk algından bir farkı var. Zatürre yapıyor. Ve zatürresi öyle böyle zatürre değil. Çok ağır, çok şiddetli ARDS yapıyor. Yani akciğer yetmezliğine götürüyor ve öldürüyor.
Öldürme ihtimali.
%3. Koronanın tehlikeli alt tipi de SARS'dı. SARS'da %15-20'lerdeydi. MERS çıktı. MERS de %20-25'ti. Bu şu anda %3.
Peki mesela Spanish Flu diye bir şey 1950 milyon kişiyi öldürmüştü.
O influenza.
O çapta bir şey mümkün mü?
Tabii, tabii. Mümkün değil. İnfluenza'nın bir özelliği var. İnfluenza insandan insana bulaşırken bile mutasyon geçirir. Bu nasıl oluyor onu da söyleyeyim. Bu virüsün DNA'sı ya da RNA'sı dizilimi. Mutasyon geçirmesi için iki şey yapıyor virüsler. Şu bölgedeki 3 tane baz okunmuyor. Bu sefer protein yapısı değişiyor. Bu bir. Ama influenza bir şey yapıyor. Normalde 3 tane baz bir amino asit kodlar. Alanin olsun, bu valin amino asit olsun. Ama influenza ne yapıyor? Shift diye bir şey yapıyor. Birincisini okumuyor. İkiden okumaya başlıyor böyle böyle. Bir tane kaydırıyor. Yani birinci baz okumuyor. Bu sefer oluşan bütün amino asitler ne oluyor birbirinden? Farklı. Buna antijenik shift deniyor. İnfluenza RNA ya da DNA'sını okurken bir atlıyor. Atlayınca da virüsün protein yapısını kökten değiştiriyor. Sonuç, influenza virüsü eğer mutasyon geçirdi mi yeni bir imalat yapıyor. Onun için ne oluyor? Sen tam antikor geliştirirken değişiyor. Senin antikor onu tanımıyor. Tekrar enfekte olmak bile mümkün. Yani sen geçirmişsin influenza'yı. Salgında dönüp dolaşıyor şehirde. Sen bir daha enfekte oluyorsun. Onun için influenza çok tehlikelidir.
Koronada bu risk.
Koronada olmaz bu. Mesela SARS hiç daha mutasyon geçirmedi. 10 yıl önceki SARS hala aynı SARS.
Peki bu koronavirüsünden kaç kişi ölebilir?
Koronavirüsü 6 ay içerisinde yayılır. Şu anda enfekte insan sayısı da işte 100 binlerde, milyonları bulur.
1 milyon olursa
30 bin kişi. Ama %3 genel popülasyonda %3. Diyabetin varsa, koah varsa, akciğer hastalığı, kanser hastalarında bu oranlar 5-6 katına çıkar. %40'lara kadar gelir. Evet, yani bu dünyayı meşgul edecek bu. Burada panik yapmaya gerek yok hiçbir şekilde. Önemli olan korunmak virüsten.
nasıl korunalım?
Virüsten korumanın en büyük özelliği bu, ellerini yıkayacaksın. Ama elleri kolları şuraya kadar, dirseklere kadar sabunla 2 defa 30 saniye en az ve sürterek aralara kadar.
Sabunla.
Bunu günde 3-4 defa yapıyoruz. Bu çok önemli. Bu birinci şartımız. İkinci şartımız, özellikle hasta sirkülasyonu çok fazla olduğu yerler.